One, two, one, two, three, let's go!
Herkese selam arkadaşlar. yirmi yedi Haziran iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar son on altı turunda gerçekten çok güzel mücadeleler var. Şimdi sizlerle beraber bu mücadeleleri yorumlayacağız. İddaa tahminlerini vereceğiz arkadaşlar. İlk mücadelemiz saat on dokuz sıfır sıfırda Hollanda-Çekya mücadelesi arkadaşlar. Şöyle mücadeleye baktığımız zaman Hollanda ile Çek Cumhuriyeti iki bin on beşte Çeklerin üç iki üstünlüğüyle sona eren Euro iki bin on altı elemeleri maçından bu yana ilk kez karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman son mücadeleyi Çekya üç iki kazanmış. Ondan önceki mücadeleyi Çekya iki bir ve ondan önce en son iki bin beş yılında karşılaşmışlar. Yani yakın tarihte oynanan iki mücadelede Çekya yenmiş. Son iki mücadeledir Çekya'nın Hırva-, e, Hollanda'ya karşı bir üstünlüğü var diyebiliriz. Form durumlarına bakacak olursak arkadaşlar, Hollanda gruptaki ilk mücadelesinde Ukrayna'yı üç iki mağlup etmeyi başardı. Gerçekten güzel bir futbol oynamıştı. iki sıfır öne geçmişti. Daha sonra Ukrayna'nın sürpriz golleriyle skor iki ikiye geldi ama Hollanda çabuk reaksiyon gösterdi ve durumu üç ikiye getirdi. İkinci mücadeleye Avusturya karşısına çıkan Hollanda bu maçta da gerçekten çok güzel bir futbol oynadı ve rakibini iki sıfır yenerek arkadaşlar gruptan çıkmayı garantiledi. Ve grubun son maçında Kuzey Makedonya ile karşı karşıya gelen Hollanda açıkçası bakıldığı zaman yedek kadroyla çıkması bekleniyordu. Fakat Hollanda gayet az kadrosuyla çıktı ve mücadeleden üç sıfır gibi net bir skorla ayrıldı. Böylelikle arkadaşlar grup mücadelelerinde üçte üç yaptı ve gruptan dokuz puanla lider olarak çıktı. Bu oynadığı üç mücadelede arkadaşlar toplamda sekiz gol atarken kalesinde iki gol gördü. Çekya'ya bakacak olursak arkadaşlar, Çekya gruptaki ilk mücadelesini İskoçya karşısında verdi. İskoçya'yı iki sıfır mağlup etti Çekya. Gruptaki ikinci mücadelede ilk yarıda sahayı dar ettiği Hırvatistan'ı yenemedi. Maç sonunda bir bir berabere kaldı. Oradan da bir puan aldı ve grubun son maçında İngiltere karşısında bir sıfır mağlup olan Çekya gruptan arkadaşlar en iyi üçüncü olarak çıkmayı başardı Hırvatistan'ın arkasından. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar oyun anlamında değerlendirecek olursak Hollanda'nın gerçekten güzel bir futbol oynayan takımı var. Özellikle ileride Memphis Depay çok güzel işler yapıyor. Topu alıyor, sürüyor. Arkada Frenkie de Jong olsun, Wijnaldum olsun. Gerçekten Hollanda benim gözümde Euro iki bin yirmide en iyi futbol oynayan takımlardan birisi. Gerçekten çok organize şekilde oynuyorlar. Çekya'ya bakacak olursak Çekya da gerçekten takım olarak hani bazı takımlar vardır. Takımda bazı isimler bireysel ön plana çıkıp takımı taşır. Mesela örnek veriyorum Polonya gibi. Ne bileyim Galler gibi. Ama Çekya'ya baktığımız zaman Çekya'da bir takım oyunu var. Yani bireysellikten çok takım ruhu ön plana çıkıyor. Şöyle oranlara bakacak olursak bir kırk yedi Hollanda oranı, beraberlik üç otuz ve Çekya'nın galibiyetine ise dört kırk oran verilmiş.
Arkadaşlar ben bu mücadelede Hollanda'nın bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Hollanda'nın artık bir ilerlemesi gerektiğini, çünkü uzun süredir Avrupa kupalarında olsun, Dünya Kupası'nda olsun pek bir varlık gösteremiyorlar. Ben artık bu oturmuş kadrosuyla, güzel kadrosuyla, genç jenerasyonuyla bunu bozmak isteyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çekya da iyi bir takım ama Hollanda gerçekten Çekya'ya göre üstün bir takım. Ben bu mücadelede arkadaşlar Hollanda'nın galip geleceğini düşünüyorum. bir kırk yedi orandan Hollanda galibiyetini değerlendirebilirsiniz. İkinci mücadelemiz arkadaşlar Belçika Portekiz mücadelesi. Yine erken final olarak adlandırılan mücadelelerden bir tanesi. Son Avrupa şampiyonu Portekiz, Avrupa'nın en formda takımlarından birisi olan Belçika ile karşı karşıya geliyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar oynanan son mücadelesi Dünya Kupası'nda oynandı. Euro, özür dilerim, Euro diyorum. Dünya Kupası iki bin on sekizde oynandı. Bu kupada arkadaşlar sıfır sıfır berabere kaldı iki takım. Baktığımız zaman ondan önce en son iki bin on altı yılında karşılaşmışlar ve ondan önce de iki bin yedi yılında var. iki bin yedi yılındaki müsabakayı saymazsak arkadaşlar, çok eski olduğu için yakın tarihe baktığımızda iki bin on altı yılında Portekiz iki bir kazanırken iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda arkadaşlar sıfır sıfırlık beraberlikle sonuçlanmış. Belçika'nın form durumuna bakacak olursak turnuvaya Rusya mücadelesiyle başladı. Rusya mücadelesini güzel bir oyunla, Lukaku'nun da etkisiyle mücadeleden üç sıfır galip ayrıldılar. Gruptaki ikinci mücadelede Danimarka ile eşleşen Belçika ilk yarısını kaybettiği mücadelede ikinci yarıda Kevin De Bruyne'nin oyuna girmesiyle müsabakadan iki bir galip ayrıldı. Fakat ilk yarıda gerçekten Danimarka birazcık, e, şanslı olabilseydi mücadeleyi kazanabilirdi. Grubun son mücadelesinde arkadaşlar Belçika Finlandiya ile karşılaştı. Bu mücadeleden de iki sıfırlık galibiyetle ayrılan Belçika toplamda dokuz puan alarak üçte üç yaparak gruptan lider olarak çıktı. Gelelim Portekiz'e. Son Avrupa şampiyonu Portekiz arkadaşlar Euro iki bin yirminin ölüm grubu olarak adlandırılan F grubuna düştü. Rakipleri Fransa, Almanya ve Macaristan'dı. Gruptaki ilk mücadelesinde Macaristan'ı mağlup etmeyi başaran Portekiz dakika seksen altıya kadar bir gol bulamamış. Dakika seksen altıdan sonra Ronaldo'nun attığı iki golle adeta açılmıştı ve ondan sonra da maçı üç sıfır kazandı. Grubun ikinci mücadelesinde Almanya ile karşılaşan Portekiz ilk golü bulmasına rağmen nefes kesen mücadelede Almanya karşısında dört iki yenilmek zorunda kaldı. Güzel bir oyun sergilemişlerdi ama Almanya gerçekten çok hızlıydı. Offside'dan iptal edilen golleri de vardı. Gerçekten Almanya karşısında Portekiz direnemedi ve Almanya adeta hani Alman panzeri derler ya, o şekilde Portekiz'i parçaladı. Üçüncü mücadelesinde Fransa ile eşleşen Portekiz arkadaşlar bu mücadelede Ronaldo ve Benzema'nın eski dostlarının attığı gollerle iki ikilik sonuçla bitti. Bu mücadelede Fransa'nın daha üstün bir futbol oynadığını söyleyebiliriz. Portekiz arkadaşlar eğer rakip kendisinden güçlüyse böyle birazcık geri çekiliyor ama bulduğu kontra ataklarla Jota olsun, Ronaldo olsun, gerçekten Bernardo Silva olsun çok iyi ataklar yaparak çok rahat gol bulabiliyorlar.
Şöyle bakacak olursak arkadaşlar iki sıfır beş Belçika galibiyeti, iki seksen beraberlik, iki yetmiş beşte Portekiz galibiyetinin oran açılmış. Ben arkadaşlar bu mücadelede taraf bahisine gitmeye riskli olduğunu düşünüyorum. Bu mücadelenin gollü geçebileceğini, belki sıfır bitebileceğini düşünüyorum. O yüzden gol tercihine gideceğiz arkadaşlar. Benim bu mücadele için tercihim bir altmış yedi orandan karşılıklı gol var olacak. Maçlarımız şu şekilde: Hollanda Çekya maç sonucu bir, Belçika Portekiz karşılıklı gol var.